Kıymalı patates tava için 3-4 adet patates, 250 gram kıyma, 2 adet sivri biber, 1 adet kapya biber, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 adet domates rendesi, pul biber, karabiber, tuz ve üzeri için efendim kaşar peyniri rendesi kullanacağız. Bunu sadece tavada yapacağız.
Evet ama ayrı ayrı yapıp sonra buluşturacağız.
Aynen. Bu büyük bir tavamız vardı ya, onu kullansak. Geçen pazartesi kullanmıştık hatta.
Ne yapacaksın onu?
Daha rahat olur. Et şey koyacağız ya, böyle geniş olsun. O küçük gelecek gibime geldi.
Burada patatesi kızartacağım.
Hı hı.
Şuna mı diyorsun ha? Dur.
Bir tık büyük olursa böyle yemek şeklinde yapalım. Ben elime de bir su tutayım bu arada.
Sen suyunu tut elini ama.
Hadi bakalım. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başladık efendim.
Şunu demiyorsun.
Yo yo, pazartesi kullanmıştık ya.
Şu. Ha, balık tavamız büyük.
Heh, balık tavasında yapalım.
Okey.
İbrahim Bey'in bize göndermiş olduğu balık tavasında. Şimdi ben hemen soğanları doğruyorum. Serpil'le patatesleri doğrayıp kızartacak. Şöyle hızlı hızlı şöyle doğramaya başladık.
Tamam bunu alayım.
Aslında şöyle bakıldığında bir karnıyarık içliği hazırlar gibi güzel bir içlik hazırlayacağız. Sonrasında iyice bu içliği kavuracağız. Ve en sonunda da tabii buradaki amaç patatesleri de önden kızartmak. Malum kızarttığımız her şey ekstradan daha lezzetli ve güzel oluyor. Açıkçası ben bu tarz yemeklerde önden bir kızartılma yapılmasını çok uygun görüyorum. Serpil yağ da koyalım sana zahmet tavamıza. Ocağı da yakalım. Şöyle.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bizim ocağımız var ya, şey oldu biliyor musun?
Ne oldu aşkım?
Şu gözü eski performansı yok.
Çağıralım aslında servisi gelsin.
Bir daha baktıralım biz buna ya. Neyse.
O tıkandı muhtemelen iç gözleri. Tıkanınca öyle oluyor. Onu aslında bir kürdanla falan bakmak lazım. <clears throat>
Ne güzel.
Şunu da vereyim Serpil, kenarı kalmış. Evet, şimdi ocağımızı da açtık. Şöyle önden birazcık yağ koyuyorum. Dönemedi dilim. <laughs> Her şeyi bu tavanın içerisinde yapacağız. Her şey, bütün her şey burada efendim sizler için olacak. Önden bir kıymamızı soteleyeceğim. Sonra soğanımı ekleyeceğim. Bütün güzellikler tek tavanın içerisinde buluşacak. Kıyma suyunu salana dek pişirmeye devam ediyoruz. Sizler nasılsınız efendim? Koca bir haftayı da geride bıraktık. Bayram geçeli bir hafta oldu değil mi? Dönüp baktığımızda diyoruz ki ne çabuk geçiyor. Ömür dediğin nedir ki diyoruz ya. Aslında ömür dediğin bu tam olarak. Yani her gün bir şeyin telaşın peşinin içerisinde koşturuyoruz. Oraya da yetişeceğiz, buraya da yetişeceğiz ama kendinize de zaman ayırın.
Hayat bir koşturmaca.
Ve tabii ki Rabbime kulluk vazifelerimizi de yerine getirmeyi unutmayalım efendim. Her şey çalışmak değil. Öteki tarafta da bize lazım olacak bir altyapıyı hazırlamamız gerektiğini düşünüyorum. Yani biz insanoğlu birazcık Bu konuda hani hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz. Allah hepimize hayırlı ömürler ve hayırlı yazgılar versin diyorum. Kıymamızı önden kavuracağız ama bu gerçekten Serpil performansı çok düşük.
Evet. Nasıl güzeldi ya.
Bunun performansı daha iyi şu an. Yapacak bir şey yok. Şöyle.
Dur ben onu hafta sonu bir servis çağırayım ona ben.
Evet. Soğanlarımızı minik minik doğradık. Kıymamızı orada Serpil'e emanet edeyim. Ben de şurada biberlerimi de bir küp küp doğrayayım. Çünkü bu aynı dediğim gibi karnıyarık içliği hazırlar gibi hazırlanacak. Domatesleri de rendeleyeceğiz. Şöyle. Gerçekten dönüp baktığımızda çok lezzetli ve pratik bir yemek yapıyoruz aslında. Tavanın içerisinde. Hepsi bir yerde. Şöyle. Bayramı sevdiniz mi? Bayramda programlar ben çok sevdim ya. İzleyebildim de Serpil, sen izleyebildin mi?
Ben de izledim.
Çok keyifli olmuş programlarımız ya.
Bence de. Gayet de neşeli.
Konuklarımız harikaydı. Kader ayrı güzel, Nadide ayrı güzel, Maralım ayrı güzel. Hepsinden Allah razı olsun.
Aynen bence de.
Bir de güzel de sonuçlar almışız.
Eline emeğine sağlık.
Karnemiz de güzel geldi.
Oh mis.
Emek verilen her şey güzel olur. Bir de dediğim gibi insanın kalbi temiz olacak. Kalbin temizse güzel oluyor daha doğrusu. Hani bir kere iki kere şansa Rabbim veriyor ama sen o Rabbimin verdiğine karşı birazcık böyle böbürlenirsen vallahi Rabbim öyle bir geri alır ki ne olduğuna şaşırırsın. Değil mi Serpil?
Var. Kesinlikle. Ya emeğinin karşılığını herkes emek veriyorsa alsın. Neydi?
Ama bir de iyi niyetli olsun bence. İyi düşünsün.
Kesin. Aa, sinsirellalar.
Ne kadar iyi düşünürsek o kadar güzellikler bizi bulur diye düşünüyorum ben.
<laughs>
Vallahi
Hayatın her köşesinde de var bu sinsirellalar. Nermin?
tam bir Cinderella diye şarkı vardı. O şimdi bir neydi o şimdi?
Öyle bir şeydi.
O şimdi bir Cinderella. Öyle bir şeydi vallahi.
Sinsi.
Ha, özünde Cinderella.
Ha. Hay özünde.
Ha. <laughs> O şimdi bir Cinderella, özünde Cinderella.
<laughs> Bak bak bak.
Kesinlikle ha, kesinlikle.
Hmm.
Şöyle kıymamızı önden kavuruyoruz. Neyse Allah bizi o sinsirilelerden falan filan korusun bizi.
Uzak etsin.
Biz güzelliklerle birlikte olmak istiyoruz. Soğanımı koyuyorum kavurduğum kıymamın içerisine. Şöyle Rabbimin vermiş olduğu misler gibi sebzemizle birlikte kavuracağız. Bakın ben hayatımda en çok sevdiğim şey hakikaten karnıyarık içliğiydi.
Bunu da sevmeyen olmaz ha.
Çok severdim. O kokusu mokusu.
Bir şey yok. Hemen böyle pıt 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 batır ekmeğine.
Değil mi? Hemen böyle batırırdık. Annem de zaten şey yapardı. Annem hiç sevmezdi böyle patates kızarırken gideyim alayım başından. Çünkü kadın ne kadar kızarsa yetmiyordu.
E tabii tıp tıp tıp.
Gidiyordu, yiyorduk ya. Annem gidiyordu bir tane daha patates alıp koyuyordu. Biz yiyorduk, o bir de bir tane daha koyuyordu. Sonra böyle yeter. Ama öyle de tatlı oluyordu.
Çekilin ayağımın altından.
Tabağın içinden ne bileyim böyle atıp atıp ağza gitmek, kenara kaçmak güzel oluyordu. Ah çocukluğum, ah ah ah.
Vallahi ne güzel be.
Gerçekten özlüyorum ya. Çocukluğumuzu özlüyorum.
Çünkü biz çok güzel günler gördük yani. Çok keyifli. Tamam, sıkıntılı evrelerimiz de oldu. Belki yokluk içerisinde büyüdük ama o yokluğun bile bir güzelliği vardı. Şimdi yani gerçekten bu konuda mütevazi olamayacağım. Biz yokluk çekerken de çok mutlu çocuklardık yani. Şimdiki gibi değil. Şimdi her şey var. Ben çocuklarımı hiçbir şekilde memnun edemiyorum. Neden? Çünkü her şey var. Her şey olunca da onlar memnun olmuyor maalesef. Kırmızı kapya biberi ve yeşil biberi ile buluşturduk yemeğimizi. Ve şu an gördüğünüz üzere renk cümbüşü var tavamızın içerisinde.
Renk cümbüşü.
Önden biraz kıymamızı soteledik. Akabinde soğan, biber koyduk. Şöyle bir harmanladık. Artık yaz geliyor. Hazır mıyız yaza girmeye?
Bilmem ki.
Niye? Böyle bir bilmem ki dedin. Sen kararıyorsun yazın, bayağı denize falan gidiyorsun. Değil mi? Ah. Ben doğru.
Ay daha gitmem.
Niye ki?
Gitmem.
Yazın sen başka şeyler mi yapacaksın?
Yo.
Ha, kendine bir şeyler yapmayacak mısın?
Tabii canım onlar olacak. Yetiştirirsem.
Sen bir güzelleşmişsin ha.
Ya.
Cildin mildinle ne yaptın sen? Doğru söyle bana.
Vallahi hiçbir şey yapmadım. Senden saklamam ki.
Yüzsüz Yüksel. Vallahi bir güzelleşmişsin.
Hayırdır inşallah.
Bugün seni çok güzel gördüm.
Aa.
Pazartesi de böyleydin, bugün de böylesin.
Öpeyim ben seni.
Vallahi bu saç yakışıyor. Pazartesi de böyle yapmıştın.
Ha. Ben sen saçımdan ötürü diyorsun. Yoksa senden saklamam biliyorsun.
Ha cildin mildin çok ışıl ışıl geliyor.
Aa.
Seni göz doktoruna götüreceğim diyor Yüksel. Ama vallahi benden kaçmaz. Niye?
Vallahi.
Gayet güzel gözüküyor Serpil'in. Yüksel sen valla neydi, ne yazmıştı? Panter olup insanın... Yüksel sen kaşınıyorsun ha. Bak ne dedi kadın?
Vallahi ifşa ederiz seni burada. Leopar poğaçayı Yüksel Bey beğenmemiş. Nasıl da güzel olmuş. Kaynana Yüksel, kaynana Yüksel. İnsanın leopar olup Yüksel'in üstüne atlayası geliyor. <laughs> Hepsini bir çırpıda söyledim.
<laughs> Ezberlemişsin Serpil.
Vallahi. Ama biz çok güldük. Onu Yüksel Bey'e de attım.
<laughs> Oturmuş bunu mu ezberlemiş diyor 23 Nisan çocukları gibi.
Evet. Ama diyor ki şey diyor. Serpil diyor kahkahalarla güldüm diyor. Bir izleyicimiz Yüksel Bey'e böyle kızmış.
Ne demek oturup da insan panter olup Yüksel'e atlıyor.
Evet.
Vallahi nasıl sinirlendirmişsin Yüksel.
O gün direndi ya bize, hatırlıyor musun bayramdan önce? O poğaça leopar olmaz. Oldu işte.
Ay, efendim pul biberi döküyoruz.
Kadın bizim yerimize sinir olmuş.
Haklı. Kadın <laughs> haklı. Karabiberimi döküyorum. Bir tutam karabiber, bir tutam pul biber ve bir tutam tuz. Salçamızı da birazdan koyacağım. Bakın muhteşem bir tava yaptık. Bu tavanın özelliği efendim gerçekten içerisindeki güzelliklerin önden kavruluyor ve pişiyor olması. Patatesi de aynı şekilde kızartma şeklinde yapıyoruz. 2 adet domatesimizi de güzelce ince ince rendeledik ve şu an burada bu güzellikler buluştu. Şu aşamada ben salçamı da ekliyorum. Domatesin suyuyla birazcık daha hızlı bir şekilde kendini salabilsin ki biz de bu güzellikleri toparlayabilelim. Şu an kokular mutfakta Vallahi Serpil o tava küçük gelecekmiş. İyi ki buna çekmişiz.
Ya.
Tabii bak bu doldu.
Gözün de şey gibi anacığım senin terazi.
Patates. <laughs> Artık o kadar çok yemek yapıyorum ki bir de biz genelde hep kalabalık ailede büyüdük. Hep kalabalık ailedeydik. Bak görüyor musun o patateslerle tam.
Zaten ama finalde şey alacağım için ben de.
Finalde üzerine de bir kaşar peynir rendesi yapacağız ve ekmeğini pidesini alan gelsin efendim. Biz buradayız. Ekmeğini pidesini alan gelsin. Hamdolsun Rabbime şükürler olsun. Bize bu güzellikleri sunduğu için, biz de sizlerle paylaşabildiğimiz için.
Aha kardeş.
Patatesimiz de burada bir yandan kızarıyor. Şöyle. Vallahi şu patatesi kızartma olarak sevmeyen yoktur herhalde.
Ben size söyleyeyim, bu yemeği böyle yapıp sevmeyen var mıdır acaba?
Aa, çok güzel oluyor.
Vallahi.
Direkt bunun içinde kalacak Serpil.
Kaşarla fırına gönder.
Vermeyeceğim fırına. Kaşarı da burada, hepsi burada.
Aa!
Bu yemek burada, fırınsız.
Diyorsun ki böyle yapacağım.
Aynen. Aynen, hepsi burada.
Tamam.
O yüzden bu tavanın içerisinde hepsini buluşturacağım.
Tabii gitmiyor fırına.
Kaşarı da burada rendeleyeceğim. Üstüne kapağı koyacağız. Kaşarı eriyecek sadece.
Tamam.
O kadar.
Ben kaşarımı rendeleyeyim gideyim.
Yani bu yemek fırına girmiyor.
Giriyordu da sen değiştirdin.
Yok. Girmiyor, girmiyor. Bak görürsün. Fırın yolculuğu yok. Sen sonu izlememişsin aşko. Hepsi burada.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim.
Üstüne kapağı kapatıyoruz. Kaşarlar eriyor ve bu şekilde servis ediyoruz.
Doğru.
Ya Serpil Küküm. Evet efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı. Bugün yine dop dolu tarifleriyle birlikte inanılmaz enerjisiyle sizlerle olacak. Efendim Nermin'in Enfes Mutfağı'nı takibi aldınız mı? Almadınız mı hala? Hadi şunu bir 300 bin yapalım ya. Gider ayak şey yapalım. Tatile girmeden bir 300 binle kapatalım artık.
Olur inşallah. Ne kadar kalmış ki?
Çok bir şey kalmadı diye düşünüyorum ben. Ben şu domates salatasını sizlere birazdan yapacağım. Domates salatasına inanılmaz bir şekilde gerçekten bayılacaksınız. Hem kahvaltıda tüketebilirsiniz hem de direkt masada yemeklerin yanına böyle turşu gibi, biliyor musunuz?
Klasiğin dışında.
Çok seveceğiniz muhteşem bir salata tarifi olacak. O yüzden onu böyle en sona bırakıyorum. Bayılacaksınız. Onun rengi mengi harika.
Aa tabii bir de şeyden geçiriyoruz ya onun biberini falan.
Bu yemekte direkt burada efendim ocak üstünde hazırlayacağız ve kaşarını en son aşamada üstüne koyup tava kapakla şey yapacağız. Bak o olmuş mudur? Biraz daha kızartalım mı Serpil?
Az daha dursun be. Rengi dönsün ha.
Tamam o zaman. Ben direkt diğer tarife geçeyim o zaman. <clears throat> Kaşarı da çok koydun Serpil. Onun yarısını bana koysan yeter aşkım.
Dur gerisini alacağım buzdolabı poşetiyle.
Evet. Şimdi birazcık burada muhteşem bir salatayla devam edeceğiz.
Hı.
Ne güzelmiş ıspanak, bakar mısın? Allah'ım yaz geldi.
Bebek gibi değil mi?
Bunu böyle ye. Vallahi bak bunu böyle ye. Bak Serpil sana çiçek yapayım. Vallahi bak yeşil yeşil. Çok hoşuma gitti bugünkü ıspanak. Bak. Serpil sana ıspanak aldım. Bebe ıspanak.
Olsun, ben severim. Sen yer misin onun çiğ Nermin? Ben yerim.
Çok güzel ya. Var ya şu an gerçekten çiğ yenir zaten. Ne kadar güzel.
Çiğ yediğinde de şey oluyormuş biliyor musun? Gözdeki bu sarı nokta hastalığı var ya.
Gözdeki sarı nokta hastalığına mı iyi geliyormuş?
Hı. Ona gerçekten çok iyi geliyormuş. Ispanağı pişirmeden mis.
Güzelmiş ıspanak. Tatlı kuzu ıspanak diyorlar ya.
Hı. Bebek bebek.
Hı. <clears throat> Hakikaten Serpil ha.
Ne oldu?
Tarifler az kalmış sanki gözüme öyle geldi.
Bak böyle deyip deyip beni şey yapıyorsunuz. Panikletiyorsunuz.
Burada ne vardı?
Dondurma o. Bu şeyleri buzlukta.
Ha, dondurma. Ben de diyorum ki niye malzeme? Ama dondurma falan var, onu şekillendireceğim, o uzun. Aşama aşama.
Kutulara koyalım.
Yavaş yavaş.
Evet evet.
Şimdi bunu ben bitiriyorum. Üstüne kaşarını koyacağım. Koy Serpil'im buraya. Bakın direkt yağdan kızarttığınız patatesleri güzelce süzdürmeniz gerekiyor. Ve yemeğinizin içerisine alıyorsunuz. Bu tavaya bayılacaksınız. Gerçekten kıymalı patates tava bu.
Hı.
O yüzden fırına girmiyor aşko. Kıymalı patates tava. Ben sana videosunu göstereceğim.
Olsun, kal gelmiştir bana, kal gelmiştir. Şimdi iddia etmeyeceğim hiç seninle.
Yo yo. Ben biliyorum aşkım, yaptım daha önce. Direkt bunu içerisine koyuyorsun. Fırın yolculuğu yok. Her şey burada. Biraz da şimdi patatesleriyle birlikte bir harmanlayacağım. Serpil o yağı süzdürelim. Bir kere daha kullanırız kızartmada.
Ben bunu kullanırım. Evet evet, temiz patatesin yağını bir kere de atmam.
Soğutalım iyice. Çünkü patatesin yağı bir kere daha kullanılır. Öyle kenara koy soğusun, birazdan süzdürürüz.
Hiç kirletmedik zaten ki şey.
Hiç kirlenmedi aynen. Yüksel biz zaten evde de böyle yapıyoruz. Yani gözlerin yaşarmasın.
Niye atayım tek bir kere de atılır mı o?
O bir kere de atılır mı? Ben mesela patates yağını vallahi evde 2-3 kere yapıyorum yani.
Bir de kirletmiyoruz ya, onun için kullanılır.
Hemen süzüyorum bir de böyle süzgeçle. Siz de öyle yapın. Bakar mısınız nasıl güzel oldu bu?
Ah, yeme de yanında.
Allah Allah. Allah'ım hamdolsun verdiğin nimetlere. Gerçekten. Böyle tavalardan gidiyoruz. Pazartesi de Ankara tavasını yapmıştık.
Mis. Tava tava.
Şimdi bu böyle çok azıcık su isteyeceğim Serpil'im. Çok azıcık böyle çay, yarım çay bardağı kadar. Yani şöyle birazcık üstüne gezdiriver tatlım.
Şurada var sıcak suyu.
Şöyle, evet. Maksat birazcık patatesini daha çeksin. Yeter, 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 yeter.
Bence gayet güzel oldu.
Oh, oh. Ben bunun kaşarını sadece bir 5 dakika sonra eklemek istiyorum.
Okey.
Sadece kapağını alayım.
Dur ben sana kapağını vereceğim tatlım.
Gene şöyle bir döndüm.
Fark ettim elbisenle aşk yaşıyorsun.
Kapağını alayım. Seviyorum ya. Bir de böyle parlak şeyleri de seviyorum. Tam boşnak kız olduk. Ya Rabbim sen beni mi sınıyorsun? Nasıl bir kokudur bu?
Mis gibi kokar ki.
Gerçekten çok güzel kokuyor. Oh. Vallahi Serpil bu yenir. Bunu istiyorum Serpil.
Yemem. Sen ye.
Tamam, bunu ben istiyorum Serpil. Çocuklar da yer.
Ha vallahi bak işte.
Bak bak, bu benim Serpil. Allah Allah, ekmeği ban. <laughs> Geçen bir izleyicim yazdı. Sen niye eve gelince bir daha yemek yapıyorsun diyor.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bazen insana şey geliyor da.
<laughs> Vallahi izleyicilerim bile diyor ki artık yeter. Bak Serpil, bu böyle aşkım, tamam mı? Bu tava. Yeme de yanında yap. Balık tavasında yaptık biz ama o ay olsun.
Olsun, tava tavadır.
Sonrasında efendim sadece kapatıyorum. Bakın kaşarı koydum. Kapağımı koydum. Burada bu güzelce erisin. Ya kurban olsunlar. Senin anan baban nereli? Bak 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 yemeğe bak. Vallahi hiçbir şey yoksa bugün bunu yapın. Vallahi bugün bunu yapın. Bak.
Koyun mis.
Mis gibi oldu. Mis gibi oldu. Allah'ım şükürler.
Kuşbaşı tavuk da olabilir.
Serpil bu oldu. Bunu kapatabiliriz yavruşum. Tamam. Bu kadar.
Hoppa. Şuraya alayım.
Beğendin mi Serpil tarifi?
Bir şey söyleyeyim, tarif çok güzel. Bunu istersek tavuk kuşbaşıyla da yapabilir miyiz?
Değil mi?
Güzel olur. Niye olmasın?
Tabii olur. Tavuk kuşbaşı tabii. Kıyma yoksa tavukla da yapılabilir.
Aa, direnmeye gerek yok. Yok.
Kıymalı bir patates tava yaptık. Sadece tavanın içerisinde şipşak patatesleri önden kızartıp karnıyarık içliği hazırlar gibi çok görkemli bir hazırlık yaptık. Ve şu an gerçekten ekmeğini al beni ye diyor yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.